Merhaba sevgili Donanım Haber izleyicileri, ben Cem Sümbül. Her zaman olduğu gibi bu sefer artık hani oto gündemi değil de başka bir şekilde arabada bir e, konuyu anlatacağım size. Kameralar son zamanlarda artık arabaların hem önünde hem arkasında kameralar, güvenlik kameraları var biliyorsunuz. Dashcam diye geçiyor. Bunları e, ben de deneyimledim bir tanesini. Dedim ki anlatayım çünkü bir tanesinden olumsuz deneyim yaşayınca e, bir de yenisini alınca dedim ki ikisini anlatalım. Bir tanesi daha önce aldığım, e, hatta Almanya'da sevgili Özgür Bilge'den rica ettiğim e, Vantrue. E, yurt dışında da ve işte incelemelerde de iyi görünüyordu. E, bir Vantrue'yu aldım. Vantrue'nun bin dört yüz kırk p'lik Super H D çeken, işte incelemeleri iyi olan aslında bir kamerası. Şöyle hem ön hem arkayı, içeri hem içeriği hem yolu, yani iki taraflı hem yolu çektiği hem de içeriği çektiği, yolcu kabini çektiği, sabit değil, şöyle hatta işte içeride ayarlayabildiğiniz bir e, kamerası vardı. E, N iki Pro adında. Ve bunu işte cama şöyle şunla, e, şu vantuzla yapıştırıyordunuz. Ben de burada yapıştırdım ve işte şu arabada göreceğiniz, şöyle gösterelim. Şuradan göreceğiniz şekilde yukarıdan aşağı getirip buradan da şu çakmakla getirip taktım bunu. Ve bunu da öyle kullanmaya başladım. Ne var ki bu bir süre sonra, ya hatta işte en baştan diyebileceğim, nedense kapanmaya başladı. Yani çekim yaparken veya işte durduğunuz bir yerde kapanıyor. Sonra tekrar açılıyor. Kapanıyor, tekrar açılıyor. Neden olduğunu anlamaya çalışıyorsun. İşte tekrar elektriği kesip tekrar açıyorsun. Ee, bunun kumanda tuşları altta. Biraz da o yüzden de bulması aslında küçük olduğu için zor olabiliyor. Ama tabii ki el yordamıyla bir alışıyorsunuz belki ama yine de çok da kolay değil. Ekran e, küçük ve işte park ettiğiniz zaman bastığınız yani e, ve U S B C üzerinden çalışan bir sistem de aslında. Tabii ki her zaman olduğu gibi buna da bir ne gerekiyordu? Bir S D kart gerekiyordu. S D kartı taktığınız zaman kaydediyor. Yoldayken kaydediyor. Fakat dediğim gibi bu zaman zaman kapandığı için ve yani Allah korusun kimse kazanın ne zaman olacağını bilemez. O yüzden de kapandığı zaman kaza olup da ve başka siz suçlu değilsiniz, başkası suçluysa böyle bir kamerayla, böyle bir dertle başınıza başka büyük bir dert almış olursunuz. Sıkıntı olur hem bu kadar taktıktan sonra. Ve o yüzden de ben de dedim ki ya bu işi başka kim iyi yapıyor? Gene yorumlara bakarak gördüm ki yetmiş mai, yani Xiaomi'nin aslında o olduğunu bildiğimiz yetmiş mai adlı kamera sistemleri hem genelde çok tercih ediliyor ve şikayetler neredeyse yok gibi. O yüzden dedim ki bir de bakalım bunu deneyelim ve şimdi şurada gördüğünüz yetmiş mai'nin A sekiz yüz modelini aldım. Bu sadece ön tarafta kamerası var. Hemen şuradan gene ayarlayabildiğiniz bir kamera. Kenardan ayarlayabildiğiniz bir kamera. E, neredeyse bütün ön kısmı görüyor. E, görüş açısı iyi. Bu tabii ki aslına bakarsanız içeriği görmüyor. Yani içerideki kullanıcıyı görmüyor. Bazen işte taksi ise veya bu tip bir iş yapıyorsanız aslında buna ihtiyaç duyabilirsiniz ama Bizimki gibi böyle aile için kullandığım bir araçta arabanın içerisini görmeye çok gerek var mı? Yok. Ama tabii haberlerde gördüğümüz o şeyleri düşünmüyorum. Yani işte kavga ediyor, bir şey oluyor falan, adam geliyor cama vuruyor falan. Öyle şeyler için aslında bakarsanız o da lazım olabilir. Ben buna gerek görmüyorum ama hani inşallah da kimse, hiçbir zaman kimseye gerekmesin. Burada esas önemli olan tabii yol meselesiydi. Ve bir taraftan da yetmiş May'ı A sekiz yüzü aldığımızda dedik ki üç inçlik bir ekranı var bunun. Burada ben ön tarafı iyi görebiliyorum ama aslında benim derdim biraz daha arka taraftı. Bununla beraber alabileceğiniz bir de R C sıfır altı kodlu yine yetmiş mai'nin bir, bir kamerası daha var, arka kamerası. Birazdan size onu da göstereceğim. Bu ikisini bir arada kullandığınız zaman hemen şurada göstereceğim yerden bir düğmeye basarak arka kamerayı da görüyorsunuz.
Switch to rear recording.
Ve tekrar bastığınızda yine ön kamerayı görebiliyorsunuz burada.
Switch to front recording.
Bunun güzelliği şu. Arabanın içerisini doldurdum, bagaj doldu etti. Bu arka camda takılı bizim bir gelinlikçi görünüyor buradan <laughs> gördüğünüz gibi.
Switch to rear recording.
Buna bastığınız zaman arka kamerayı görmüş oluyorsunuz ve aynadan göremediğinizi aslında içeriden görebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu, e, size başka bir güvenlik gene sağlamış olacak ve arka tarafı göremiyorsanız eğer bununla kendinize bir seçenek daha sunmuş oluyorsunuz. Burada bir başka önemli konu, genelde kameralar evet işte yolda giderken işimize yarasın diye bakıyoruz ama bir taraftan da bunu böyle işte çakmaklığa bağlayarak da yapıyorsunuz ya, o çakmaklığa bağlamak görünen o ki birçok kişiyi aslında yoruyor. Neden? Ya evet, yoruyordan kastım şu. Buradan çekiyorsun kabloyu, aşağıdan getiriyorsun, sonra buraya takıyorsun. Veya işte neredeyse bu, yani arabanda nerede çakmaklık varsa oraya bağlıyorsun. E, arabada çok U S B yoksa da, yani U S B ile bağlayabileceğin bir yer yoksa da onu takamıyorsun da. Dolayısıyla burada bir nevi aslında bir şey daha gerekiyor. O da arabanın sistemine bağlamak bunu. Yani arabanın elektriğinden, şebekesinden elektriği almak. Burada bunu kullanmak için de Xiaomi'nin bu yetmiş mai'yi de kullanmak istiyorsanız ekstra bu bir kablo satıyorlar bununla ilgili. Ee, bir düzenek de diyelim ona hatta. Çünkü bununla beraber arabaya bağlıyorsunuz. Evet, bir daha elektrikle ilgili bir konu gerek kalmıyor. Yani araba çalıştığında buraya on iki volta çakmaklığa elektrik geldiğinde değil, her zaman aslında çalışmaya başlamış oluyor. Yani bastın, çalıştırdın, çalıştığını algılıyor ve hemen hayata geçiyor, çalışmaya başlıyor. Ön arka kamerası kaydediyor. Ön ve arka kameranın kayıtlarını ayrı ayrı dosyalıyor bu arada. Ve bunu yaptığınız zaman arabayı kapattınız, gittiniz. Sonra da arabaya diyelim ki birisi geldi işte vurdu. Allah korusun tabii kimsenin başına gelmesin ama vurdu. Bu sarsıntıyla beraber, e, sürekli bağlı olduğu için, yani çakmaklık çünkü çektiğiniz zaman artık bir daha çalışmıyor. Yani o yüzden bir o emergency, acil durum kayıt sistemi çalışmıyor. Ama çakmaklık değil de sigortaya bunu bağlarsanız, yani arabadan alırsanız bu elektrik sistemini, o zaman Bu acil durum sistemini yirmi dört saat boyunca çalıştırabiliyor. Burada tabii önemli olan ne? Bu yirmi dört saat boyunca çalışacak. O zaman peki benim arabamın aküsü bitecek mi? Bunu engelleyecek olan bir de parça koymuşlar. Arabanın aküsü zayıfladığında otomatik olarak da bunu kapatıyor veya oradaki güç dengesini değiştiriyor ve buna göre uygun olarak bunu sürdürüyor. Dolayısıyla akünüzü de bitirmeden bunun, e, sürdürülebilirliğini ça-, çalıştırmaya devam edebiliyorsunuz. Yani o yüzden bunu çalıştırdım, işte arabayı da bir hafta bıraktım, geri geldim, araba çalışmıyordu, olmuyor. E, o yüzden yapacaksanız eğer illa böyle bir şey yapacaksanız, alacaksanız altı yüz yedi yüz lira civarında şu an o bahsettiğim kablo seti. Onu alırsanız bağladığınızda araba içerisinde, araba içinde bıraktığınız zaman da yine kullanabileceğiniz bir ek özellik kazanmış oluyorsunuz. Bu bana göre tabii önemli. Daha sonra çünkü o vurduktan sonra hemen anında kayda giriyor. Bir dakika boyunca kayıt yapıyor. Ee, birisi diyelim ki arabanızı park etmişsiniz, vurmuş gitmiş ve böylece kimin vurduğunu, ne olduğunu, ne bittiğini en azından kameranın görüş açısındaysa görebiliyorsunuz. Bu önemli bir bilgi. Daha sonra yine başka bir yerde kullanmak üzere de bunu, e, bir resmi kayıt olarak kullanabilirsiniz. Türkiye'de henüz yok ama belki de bir zaman sonra olur. Biliyorsunuz Rusya'da ve ba-, bazı başka ülkelerde kamera sistemi aslında sigortada bir kasko yaptırırken kasko değerinizi de aslında düşürebiliyor. Çünkü ekstra olarak bir delil sunabiliyorsunuz. Yani kendinizin nasıl kullandığının dışında. Bu da onlara bir, e, sigorta şirketlerine aslında ekstra bir güvence olabiliyor. Çünkü kimin hatalı, suçlu olduğunu bu bilgilerden göster-, görebiliyorlar ve ona göre de, e, sizin prim değeriniz düşebiliyor. Ama Türkiye'de henüz böyle bir şey bildiğim kadarıyla yok. E, en azından ben bilmiyorum şimdilik. Ama gelirse bu kadar kameralar yaygınlaşmışken kullanılırsa da iyi de olur. Siz de buna hazırlıklı olursunuz. Bunun dışında bir de, e, eğer aracınızda yoksa, e, bunu kurduğunuz zaman A D A S sistemi de devreye girebiliyor. A D A S dediğimiz olay da şu. Şeritten çıktığınızı biliyorsunuz artık araçlar, birçok araç, yeni araçlar şeritten çıkma uyarısı veriyor. İşte bir yaya çarpacaksanız bir uyarı veriyor ve belli bir süratteyseniz otomatik olarak fren yaparak durabiliyor veya bununla ilgili uyarıyor. Burada da yine yetmiş mai'de A sekiz yüzde yer alan bu A D A S sistemi sayesinde kameranın açısına girdiğinde diyelim ki işte öndeki araba durmuş ve siz de onu görmüyorsunuz ve gidiyorsunuz. Bu, bunu engelleyebiliyor. Bunu daha doğrusu engelliyor derken size uyarı veriyor. Önde bir araç var duruyor tarzında acil durum diye bir uyarı veriyor. İngilizce bu arada, Türkçe seçeneği henüz yok. Umarım Xiaomi Türkiye'deki satışları dikkate alarak yetmiş mai bu konuda bir güncelleme yayınlar. Ama şimdilik yok. O yüzden İngilizce devam ediyorum ben de kullanmaya. Bunun dışında bir de yayalar için de uyarı verebiliyor size. O yüzden hani belki yoksa ve bunlar da sizin için önemliyse bunu da açık aktifleştirebiliyorsunuz ama bu bir seçeneğe bağlı durum. Yani uygulama üzerinden bir uygulaması var yetmiş mai'nin. Hemen şuradan göstermeye çalışacağım. Şöyle hemen açalım. yetmiş mai'nin uygulaması şurada. Açtığınız zaman bağlanmak için bir kere Wi-Fi'den Wi-Fi hotspot oluşturuyor. E, hotspot'tan sonra burada kamera Wi-Fi hotspot gibi çalışıyor. Ona bağlanıyorsunuz. Bağlandıktan sonra da görmek isterseniz Şöyle üstüne bir dakika şuraya tıklarsam mı? Evet, şöyleymiş. Burası demek ki biraz dertli gördüğünüz gibi. <laughs> Tam yazının üstüne basmanız gerekiyor. Ee, cihaz bağlıyken de bu arada kameranın üzerindeki kullanım duruyor. Yani şu an aslına bakarsanız buradan kontrol ediyorsunuz. Bir daha gösterme diyerek bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi etrafı görebiliyor. Şu an o önünüzden geçen kişi arabanın sağ, yani tüm ön camından aslında geçmiş oluyor. Dolayısıyla bu görüntüde de gördüğünüz şey tüm ön kısmı e, alabilecek şekilde açıyla verebiliyor. E, ve ayarlarına da, cihaz ayarlarına da buradan girebiliyorsunuz. Dolayısıyla bütün ayarları bu cihaz üzerinden değil de hepsini buradan yapabilirsiniz. İşte tarih ayarı, e, işte ekran açık kalsın mı, ekran üzerinde zaman yazsın mı, ses kaydını yapsın yapmasın mı, ses kaydı da alabiliyor içeriden veya kapatabiliyorsunuz. Mesela şu an kapalı, ses kaydına ihtiyacınız yok. Dışarıdansa eğer bunu görebiliyorsunuz. Ve her açtığınızda Wi-Fi açık kalsın mı? Yani Wi-Fi derken bir Wi-Fi istasyonu kuruyor, hotspot kuruyor dedim ya, onu açsın mı açmasın mı bunu görebiliyorsunuz. Ve üstünde yine bir tuş var şurada, hemen gösterelim. Şurada bir tuş var. Normalde diyelim ki acil olarak kullanmanız gerekirse bu tuşa bastığınızda bir dakikalık bir acil kayıt yapıyor. Onu hemen alabiliyorsunuz böylece. Yani ona daha çabuk ulaşabiliyorsunuz galeriden. Hani bütün, bütün yolculuğu değil de e, veya işte bütün o kaydı incelemeniz gerekmesin. Bir şey oldu, gördünüz, düğmeye bastınız veya birisi önünüzde işte tehlikeli bir şekilde araba kullanıyor. Bastınız, onu ayrı kaydediyor. Böylece o kaydettiğini yine kullanabilirsiniz ama daha çabuk erişebilirsiniz. Böylece daha çok paylaşabilirsiniz de. O yüzden bu böyle bir pratik bir özelliği de var. Buradan nasıl albümlere ve diğer galeriye ulaşıyorsanız burada gördüğünüz tüm menüye burada da yine telefonda da ulaşabiliyorsunuz. E, aynı zamanda burada bir G, e, yerleşik G P S de var. Dolayısıyla bu cihazı G P S olarak da e, yani gittiğiniz yolu görebileceğiniz bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. E, hızları, hız ve koordinatları göstermesini istiyorsanız bunu da açıyorsunuz. Kilometre ve diğerini de görüyorsunuz zaten. E, demin az önce bahsettiğim gibi park yerinde hassasiyetini değiştirebildiğiniz, yani arabaya ne kadar müdahale olursa hemen size söylesin. Eğer işte düşük hassasiyet yaparsanız çok şiddetli bir şey şekilde vurulması lazım diye. Ama hani baktınız ki çok yüksekte, çok yüksek hassasiyette bir arabaya birisi dokunsa hemen kaydolmuş, gerek yok diyerek buradan değiştirebilirsiniz veya hayır kullanmayacağım derseniz kapatırsınız. Eğer durduktan sonra da kapatmasını istiyorsanız, yani her şey kapansın, şu kadar durduktan sonra devam etsin isterseniz yine burada da buna uygun seçenekler var. beş dakika, on dakika, yirmi dakika sonra bunu kapat diye seçenekler geliyor. Bu tabii ki sisteme bağlı olduğunuz için. Aynı zamanda burada bir de güzel konu timelapse fotoğraf sistemi var. Yani bunu açtığınızda bir timelapse de açabiliyorsunuz. Yani timelapse biliyorsunuz işte uzun süre bir kayıt yapmak isterseniz, yani bir kısa aralıklarla çektiği, dolayısıyla o videonun böyle akıcı bir videodan ziyade telefonlarda artık bildiğimiz timelapse modu vardı. O şekilde de bu cihazla kayıt da yapabiliyorsunuz. O etrafı veya gittiğiniz bir yerde onu kaydettiniz. Güzel bir manzara. Bu işin keyfini çıkartalım.
E, güzel manzaraya karşı durdunuz arabanızla ve o manzaranın da timelapse videosunu istiyorsunuz. Buna basarak o timelapse video, videosunu buradan kaydedebilirsiniz. Az önce bahsettiğim A D A S'ı yine seçeneklerde göreceksiniz. İşte burada A D A S'ta da e, neler var, ne hangi uyarıldı yaptığı ile ilgili e, konu var. Öndeki aracın çalışması, şeritten çıkış ve ön taraftan bir kaza konusunda uyarı veriyor. Bunları isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz ve buna göre de sizi uyarıp uyarı. Arabanızda olduğu için gerek yoktur mesela, o yüzden kapatabilirsiniz. Bunun dışında da bir de şu konu var. Otomatik olarak gittiğiniz yolları buradan senkronize edebiliyorsunuz ve böylece G P S datasıyla kameradan alınan görüntü eşleşiyor. Şu an mesela senkronize etti, e, görüntüyü ve, e, bu kayıt edilenleri de nereden görüyorsunuz? O nereden geçtim görüntüsünü de yine burada menüde görebiliriz. Burada işte memory kart tabii ki takmanız lazım. S D kart takmanız lazım. Formatladıktan sonra da kullanıma hazır hale geliyor. iki yüz elli altılık bir kart tabii ki iyi olabilir. yüz yirmi sekizlik bir kart iyi olabilir. Zaman geçtikçe eskilerin üstüne yenisini kaydetmeye başlıyor. Onu da söylemiş olalım ve bunun dışında şöyle bir geri gelirsek eğer, bir çıkarsak buradan, gördüğünüz gibi burada da tekrar aynı yere geldik. Bir yeni bir, e, burada tabii arka kamerayı görmüyorum ama onu şöyle yapalım. Buradan acaba bastığımızda görür müyüm? Basayım. Bastıktan sonra görecek miyim? Evet, basamıyorum. Burada mesela arka kamerayı nedense bu ekranda göremiyorum ama galeriden görebilirim, e, arka kamerayla ilgili konuları. Ve, e, galeri moduna geldiğinizde de kapatıyor zaten, e, konuyu. Bir şöyle şuradan bir gidelim. Evet, işte arka, e, kameranın kaydettiği videoları da burada şu an bağlantı, Wi-Fi bağlantısını kuruyor ve görüyorsunuz böyle her iki galeride. Bu arada bu S D kartı çıkarttınız, bilgisayarı taktınız, oradan da yine görebiliyorsunuz. S D kart üzerinden de bunları klasörler halinde görebiliyorsunuz. Timelapse videom yok. İşte dört tane, e, durduğu yerde, e, bir müdahale oldu mu olmadı mı, yanından birisi geçti diye çal, işte kamera kayda başlamış, onları görebiliyoruz. Ve böylece, e, yetmiş mai Dashcam A sekiz yüz, bizdeki sekiz yüz altı C modelini, arka tarafta çünkü R sıfır altı, e, kameramız var. Ön tarafta da bu kameramız var. E, aşağı yukarı fiyatı bütün bu setin dört bin beş yüz T L civarında bir rakama geliyor. Yani hem önde. Bunun iki inçlik versiyonu da var. Yani başka bir kamera tabii ki var onda. Bunda Sony'nin, e, bir sensörü var. E, fena değil sensörü gerçekten. E, Sony bu işi biliyor malum. Sony'nin sensörü var. Arka taraftaki de farklı. Fakat, e, bunu aldığınızda en azından kayıt olacağı için hani İstanbul gibi yerde veya buna benzer yerlerde, kalabalık şehirlerde elinizde bir kayıt olmasını, bir güvence olmasını isterseniz aslında çok son derece kolay bir şekilde monte edilebildiğini, elektrikçide kullandıktan sonra da, yani elektrikçiye gittiğinizde de yapacağınız işlem yak-, yaklaşık yani sistemi bağlaması, işte arkadan buraya getirmesi, bunu buradan işte kenarlardan sokuşturup şuraya getirmesi falan, bunların her birisi aşağı yukarı bir saat içerisinde halloluyor.
Dolayısıyla bir saat içerisinde yaptıracağınız ama tabii bağlarken de önemli. Yani sistemden az önce söylediğim gibi akü bitmeden kullanmaya devam etmek gerektiği için o kablo setiyle bu mümkün hale geliyor. Onu doğru bağladığına emin olduktan sonra gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz diyorum ve e, şimdilik Donanım Haber'den bu kadar diyorum. Bir başka videolarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.